Peki madem buraya bir daldık, bir senin aşk tanımın var mı? Biz her gelenden başka bir şey alıyoruz. Herkesinki farklı. Hiç kimsenin üstünde anlaşabildiği bir şey değil. Senden de duymak isterim varsa.
Valla aşk tanımı biraz böyle hani ulaşamadığımız ve ulaşamadığımız için onun hayaliyle kurduğumuz sanrılar gibi geliyor bana o aşk.
Ha.
Çünkü devam eden, hani süregelen bir şeyin içinde tabii ki sevgi oluyor, yüksek sevgi oluyor. Hani onun yerine koyabileceğimiz bir sürü o güzellikler oluyor.
Evet. Evet.
Hayat arkadaşı oluyor, sosyal partner oluyor ama işte o ulaşamadığımız bir yerinde kesilen körülür badem gözlü olur bölümünün üst şeyleri de aşk oluyor diye düşünüyorum.
O havai fişekli. Ha. Sana oluyor mu? Oldu mu?
Bana oldu, olmuşluğu var.
Kısa mı sürdü?
Fena sayılmaz.
Kısa sürdü.
Kısa sürüyor tabii ki.
<laughs>
Yani insanların kısası uzunu benim için <laughs> benim relatif.
Aşkın ömrü ne kadardır adlı soruyu soralım o zaman. Ne kadardır? Kim dedi?
Yani aşkın ömrü
Perihan Savaş bir yıl dedi. Bir hafta evvel falan bir iki hafta.
darbenin derecesiyle doğru orantılıdır.
İlgili.
<laughs>
<laughs> Peki 20 yaş küçükmüş erkek arkadaşın Dinç Aydoğdu ile birliktesin.
Aydoğdu, evet.
Bu açıdan da Tezer Özlü ile aslında bir benzerliğin var. Onun da son eşi, mutlu olduğu eşi 10 yaş küçükmüştü ya.
Ben 20 yapayım dedim. Bir 10, hani bir o dönemde öyleymiş zaten.
Sen 20, sen illa abarttın ha. <laughs> Peki nasıl tanıştınız? İyi bir, güzel bir tanışma hikayesi var mı? Dinç'le.
Valla aslında çok enteresan bir tanışma hikayesi oldu ama anlatmayayım burada. Sana özel anlatırım.
Peki. Tamam yok.
Ama özeldi yani. Değişik bir tanışma durumu oldu.
Tamam. Sen bana anlatırsın.
Hiç birbirimizi...
Ben haftaya önümüzdeki konu...
<laughs> Ama şöyle tabii ben de hani açıkçası bu derece yaş farkıyla bir rahatsız oldum yani. Hani rahatsız olmamın nedeni de yaş farkı olması değil. Ben ondan önce yaşlanacağım filan gibi böyle bir takım şeylerden dolayı.
Ha, evet.
Yoksa bir de tabii geleneksel hani 20 yaş küçük olması makbul müdür değil midir bölümlerinden ama 6 senedir
Anladım. Evet. Bence kimseyi ilgilendirmemektedir daha çok.
tabii evet ama 6 senedir mesela benim için en önemlisi oğlum.
Soruyoruz bunları ama...
Hani onların ilişkisi mesela çok önemli.
Evet tabii.
6 yıldır birlikteyiz ve çok güzel bir küçük çekirdek aile olduk baba vesaire bölümünün yanında yani abisi olarak.
Çok kıymetli bir şey tabii bu.
Onun için böyle hani o üç kişinin de aynı zamanda aynı şekilde güzel birleşmesi de bir 6,5 sene olmuş, fena da değil yani.
Eşin senden 20 yaş büyük olsaydı hiçbir soru sormayacaktık.
Beni mutlu etsin. Bir de yok eski karısından ondan bundan bir sürü herkesin bagajı vesairesi var. Böyle daha hani umutla, hala umutları bitmemiş, hayalleri olan birisinden palavra bile dinlemek başarılı bir iş adamının kaprislerinden iyidir diye düşünüyorum yani.
Hedefleri olan.
Öyle düşündüm.
Güzel.
Onun için sevindim yani. Dedim doğru bir karar vermişim.
Tamam. Reels videoya malzeme de verdin. Geçelim. <coughs> Peki Tezer Özlü'yle benzer yanınız var mı? Mesela sen de çok kitap okunan bir evde büyü...
Çok karamsar değilim işte ben. Çok karamsar olduğum için, belki ondan da daha karamsar bir potansiyele sahip olduğum için ben o tarafa bakmamayı tercih ettim.
O telime basmıyorum diyorsun.
Evet, o tarafa dönmüyorum. O tarafa dönersem benim için de iyi olmayabilirdi yani. Bu tarafa dönüyorum.
Peki onun gibi böyle çok okunan bir evde büyümek sana hiç kapı açtı mı? Yani hayatında bunun etkisi olduğunu düşünüyor musun? Çok okuyan bir evde büyümek.
Kesinlikle öyle. Yani hani mesela annem, babam keza hani çok görmedim ama ikinci eşi de aynı şekilde işte birlikte kütüphanelerini birleştirdiler vesaire ve daha bilinçli, daha tatlı, daha farklı bir ortam içinde büyüyorsun. Yani sen adım atmadan zaten senin bir alt zeminin hazır olmuş oluyor.
Evet.
Ona yardım oldu.
Daha uygar bir ortam oluyor değil mi bir çocuk için?
Aynen daha uygar bir ortam oluyor çocuk adına da.
Evet. Evet. Nasıl geçti çocukluk? Bursa'da geçti.
Bursa'da benim yani çocukluğum öyle çok travmatik bir çocukluk değildi.
Bursa'da geçti.
Hani şey olarak hani genelde böyle işte baba olmayınca hani hep böyle bir kaş ağa durumu oluyor ya.
Olmasın zaten öyle bir şey arama, Allah korusun. Evet, doğru.
Tatlı bir çocukluğum geçti. Bursa'da geçmesi de benim için çok, şimdi düşünüyorum da çok iyi oldu. Yani böyle ağaçlara tırmanarak daha samimi bir çocukluk.
Çocuk dostu bir şehir değil mi?
Evet, daha samimi bir ortamda yetiştik, büyüdük yani.
Zaten o zaman da öyle bir zamandı.
Hani o anlamda şanslı olarak görüyorum kendimi. Sonra bir maratona girdik. <chuckles>
Sen de benim gibi daha parçalanmış deniyor, parçalanmış ailenin çocuğusun.
Evet.
Annem bir psikoloji profesörü değil mi?
Hı hı, evet.
Nermin Hanım. O Bursa'da o yıllarda dul kalmanın zor olduğu yıllar Türkiye'de. Şimdi de kadın her şey zor da o zaman daha da sıkıntılı bir şeydi. İkinci bir evlilik yapmış. Özellikle de Hadi Bey ikinci eşi.
Hı hı, evet.
O da canına kıymış borçları yüzünden. Üvey babanın gidişi büyük bir travmaydı herhalde. Birinci, yani babanınkine nazaran üvey baba daha mı travmatik oldu?
Tabii onunla bir iletişimimiz vardı.
İletişiminiz, ilişkiniz vardı.
Hani çok sevdiğim birisiydi, baba dediğim birisiydi.
Sevgi.
Hani baba olarak da gördüğüm birisiydi.
Hı.
Bize biraz daha travmatik oldu tabii. Hani annemle zaten çok araları iyi değildi. Yani farklı dünyaların insanları olarak bir evde.
Üvey babandan bahsediyorsun.
Üvey babam.
Hı.
O da işte Bursa koşulları dolayısıyla işte dul kadın kırmızı giymez işte şeklinde hani evden ayrılmak üzere ikinci bir evlilik yapıyor annem.
Da
Öyle olunca da tabii kendi seçimi olmuyor yani hani önüne kim gelirse şeklinde bir durum oluyor. O zamanlarda görücü usulü vesaire şeylerinde biz de yaşadık o görücü usulüne gelen değişik aileleri ben de karşıladım.
Nefes alabilmek için biraz. Evet. Hmm.
Böyle de enteresan bir durum.
Hmm.
Baba seçmek üzere birkaç kişi geldi.
Of.
İşte bana masal kitabı getiren de ona layık görüldü bir anne şeyi olarak.
Hadi Bey mi?
Evet, iyi bir adamdı, Allah rahmet eylesin. Ama yani annemle hiçbir zaman uymadılar yani. O onun değildi, o onun kafasında değildi.
Ama sende bir üvey baba travması yok anladığım kadarıyla.
Vefat edince yok, çok çok iyi birisiydi, çok iyi kalpliydi.
Bu iyi bir şey. İyi kalpli bir insandı.
Zaten onun da ilk eşinden iki oğlu vardı. Ben tek kızıydım.
Evet, senin öyle kardeşlerin de var.
Hani öyle gördü beni.
Hala da iletişimin var galiba, değil mi?
Kimle?
Üvey kardeşlerle.
Onunla biz birlikte büyüdük zaten. O canım benim yani.
Birlikte büyüdünüz orada.
Hani o artık üvey değil yani.
Evet, evet. Anladım. Mehmet Ali Bey öz babanı çok da öyle görmüşlüğün yok galiba, değil mi?
Hı hı.
7 yaşına kadar mı?
Yani 7 yaşına kadar bir iki sefer o da.
Son gördüğün yer
Evet.
insanın hafızasına çok sert kazınıyor. Gülhane Parkı, hayvanat bahçesinde görmüşsün değil mi son defa?
Evet. <chuckles> Evet, hayat enteresan.
Evet.
Yani mesela benim annemin ikinci eşinin de borçlarından dolayı intihar ettiğinde herkes bir kenara çekildi. Hani ona deselerdi ki bir gün evleneceksin çok fazla sevmediğin bir kadınla, hani onun kızı senin bütün her şeylerini ayarlayacak, edecek, işte senin mezarını yaptıracak. Hayat böyle ters köşelerle dolu yani.
Acayip bir şey.
Onun için insanın kendi öz babası, biyolojik babası, hani hiç görmediğin bir insanla yine de bir iletişim kendince kurabiliyorsun. O da kendi hayalinde yarattığın ideal bir baba modeli oluyor. Onun iyi taraflarını da birleştirerek. İşte çok zekiymiş, IQ'su çok yüksekmiş.
Çok haklısın. Evet.
İşte ben bunlara benzemiyorum. O iyi ki onun da o deli taraflarının da bir enteresan kısmına ben benziyorum gibi yapıyorsun ama işte sevginin ve şeyin nereden geleceği hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor. Evet. Evet. Kemalettin Tuğcu kitaplarındaki gibi değil hayat tabii çoğu zaman.
Aynen.
Peki yine en başta konuştuğumuz şeylere biraz dönelim Hande. <clears throat> Sen en çok ne için mücadele verdin bu hayatta?
En çok ne için mücadele verdim? Ne bileyim yani hani yaşam mücadelesi kendim için herhalde, öyle çok fazla birileri için değil.
Kariyer mi yani?
Yo.
Ben buradayım, varım demek için mi?
Yo hayır yani hayat mücadelesi. Yani tek başına bir kadın olarak survive etmek yani hani yaşamını idame ettirmek,
Hayat mücadelesi. Hmm.
onurlu ve gururlu bir şekilde yani hani tek başına kimseye muhtaç olmadan ne bileyim hani o şekilde mücadele vermişimdir.
Umudunu hiç yitirdiğin zamanlar oldu mu?
Olmuştur tabii, olmaz mı? Tabii ki umudumu yitirdiğim zamanlarda oluyor ama o taraftan bakmıyoruz <laughs> dediğim gibi.
Hiç unutmadıkların var mı? Hep bir kenarda asılı kalan, anlattırmak için sormuyorum.
Yok yani ne gibi mesela?
Öyle bir şeydir ki, kilometre taşıdır ki, öyle bir şey hissetme anıdır ki, yalnız hissetme, yokluk hissidir ki onu hiç unutmazsın. O anı hiç unutmazsın. Vardır insanın hayatında. Mücadelede yenik düştüğünü hissettiğin zamanlar filan.
Yenik düştüğümü hissettiğim zamanlar oldu.
Çok oldu.
Ve kendimi hiç iyi hissetmedim.
Hmm.
Onun için yenilmezliğe oynuyorum. <chuckles>
Yenilmezliğe oynanır ancak zaten.
Ne yapacaksın?
Herkes bir gün yenilecek.
Aynen. Tabii ki.
<laughs> Çok inançlı ama. Yani şeye, her şeyin düzeleceğine Derya.
Tabii ki. İnanmak zorundasın bir kere.
Evet, evet,
Yani bak işte o aynı şey değil. Yani bir şeyi mücadele etmek, lafta mücadele etmek değil. Şimdi insanlar mücadele ederlerken hani ipte yürümek, şimdi altta ağla yürümek başka, altta ağ olmadan yürümek başka.
evet. Bedel ödüyorlar tabii. Evet.
Yani bazı şeyler hani ya seve seve ya öbür taraftan da öbür şeyleri söylüyoruz ya. İşte o ikinci bölüm bize gerçekten o ivmeye getiriyor. Hayatta başına kötü bir şeyler gelmediği zaman veya önüne bir zorluk çıkmadığı zaman onu istediğin şekilde atlayamıyorsun. Yani bir engel çıkmak zorunda yani. Hayat öyle dizayn edilmiş.
Beni öyle bir şey söyledin ki arada beni çok tetikledi.
Kuşum. Yapacak bir şey yok.
Altta ağ olmadan yürümek dedin ya.
Öyle.
İzmit'te çok gençken tiyatroya yeni başladığım, amatör tiyatrolarda, çocuk tiyatrosunda falan oynadığım zamanlarda bir turnede İzmit'te bir panayırda ayağına su dolu tenekeler bağlamış bir ip cambazının altta ağ olmadan yürüdüğünü, yürüyüşünü izlemiştim.
Ay.
O kadar ağladığım bir gün hayatta çok az olmuştur.
Bak.
Herkes çok eğleniyordu ama.
Çünkü neden? İşte ha.
Adam can derdindeydi.
Bak işte onun için biz farklı insanlarız. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? O minicik detayı sen görebiliyorsun.
O adam farklıydı.
O yüzden sen hassas, o yüzden sen hassas bir ruhsun işte.
Ben farklı mıyım bilmiyorum ama adam farklı.
Çok az hassas ruh var.
Neyse, bu benim programım.
<chuckles> Yani bu sen olarak değil yani hani sadece. O detaya dikkat edebilen çok az insan var anlamında.
Evet. İlk ve tek <laughs> atlatıyorum şu anda bu durumu. Oğlundan bahsedelim mi?
Evet.
Bir anne olarak kendi sınıfı geçer misin?
%100.
Öyle mi? Ne oldu? Ne bu kendinden eminlik?
Şöyle yani şimdi mesela hiçbirimiz bir tabii yani hiçbirimiz bilmiyoruz mesela atıyorum hani anne olmadan önce nasıl bir anne olacağımızı.
10 yaşında Leon bir kere, onu söyleyelim. İyi miyiz, değil miyiz? Ha, tabii.
Şimdi ben tabii geç anne oldum. Geç anne olduğum için daha bilinçli bir şekilde Bilinçli ve hani o çocuğa tamamen bütün her şeyimi verebilecek, her şeyi yaşamış geldim yani. Hani o annelik misyonunu öyle elime aldım, bayrak teslimini.
Sakin, kararlı bir şekilde seçmiş olarak yaptım diyorsun.
Aynen. Ve benim için hani Leon'dan önce ve Leon'dan sonra olarak hayatım ikiye ayrılıyor.
Bu da çok iyi bir şey. Öyle mi?
Öyle bana çok iyi geldi. Yani benim o karışık ruhuma iyi geldi. Hani birbirimizi çok besledik. Başka birinin sorumluluğunu almak bana çok iyi geldi. Hani gelmeyebilirdi.
Tabii.
Ve hani şimdi annelik misyonu olunca sınırlarım oldu.
Beceremeyebilirdin.
Sınırlarım yoktu benim.
Hmm.
Sınırsızdım yani ben.
Dur mu geldi bazı yerlerde?
Evet, yani o sınırlar bazen insana iyi gelen şeyler. Hatta bence kurallar ve sınırlar insanı yüzeyde tutan, yani özgürleştiren derken belki özgürlüğünü biz bir minik kısıtlayabilir o kurallar falan ama yani o benim dengemi mesela çok yerine getirdi.
Özgürleştiren şeylerdir aslında. Katı kurallardan bahsetmiyoruz yani.
Hani dengeli bir insan oldum diyeyim.
Hmm. Hmm.
Onun için böyle güzel de bir alışveriş oldu aramızda.
Sınıfı geçerim.
İyi de bir anne oldum diye düşünüyorum yani.
Ne kadar otorite, ne kadar arkadaşlık var. Anne oğul arasında zor bir iş bu.
Çok zor ama o kurallarımız var yani. Çünkü çocuk zaten kural seven bir varlık yani.
Evet.
Hani hepimiz aslında.
Evet. Hepimiz öyle, evet.
Limit ve kural aslında böyle çok uzaktan böyle şey algılanıyor. Yani kural deyince herkes bir karşı çıkıyor.
Sen sana da iyi geldiğini söylüyorsun kuralın zaten. Kuralın ve sınırın iyi geldiğini anlatıyorsun zaten.
Tabii ki. Aynen, o yüzden kurallarımız var ama anlayışımız da var.
Doğru.
Onun için de güzel bir denge tutturduğumu düşünüyorum. Babanın da zaten artı başka, o biraz daha kuralcı. İşte o ikisi arasında öyle güzel bir denge kurduk.
Siz niye Leon ismini koydunuz?
Hem yani okunuşu rahat diye.
Evet. Benim de yeğenimin ismi Leon, Alman o da.
Babası Amerikalıydı hem de öyle mi? Hem de benim çok sevdiğim bir arkadaşım var Leon.
Evet. Peki.
Oradan da böyle yola çıkarak ikimiz de sevdik, beğendik, koyduk.
Evet. Peki. Gene Tezer Özlü'ye bir, yani hikayesinin en can alıcı noktalarından biri zaman zaman ölmek istemesi. Bir gün öleceğini bilmek sana ne hissettiriyor? Sen hiç ölüme yaklaştın mı?
Berkun Oya'nın bir oyunu vardı. Neydi ismi? Şuramdan ölmek istiyorum, buramdan <laughs> ölmek istiyorum.
Yangın var mıydı?
Yangın Doğası. Ha.
Yangın doğası, yangın var nereden çıktı?
Ya, o yangın doğasında da yani bazen evet yani buramdan ölmek istiyorum, bazen buramdan ölmek istiyorum olayı.
Yangın doğası demek istedim.
Belki fiziki olarak hani total göç etmek değil yani zaten ben çok da bitişe inanmıyorum. O yüzden orada da buradaki erken ölümümüzün cezasını çekebiliriz <laughs> korkusuyla.
O yeni bir başlangıç.
Her şey zamanı gelince o güzel akışta gitsin şeklinde ama evet yani o hissiyatı yaşıyoruz.
2022'de yanan arabanın içinden çıkmışsınız zaten üçünüz.
Mesela yani tabii aynen.
Değil mi? Dinç, sen ve Leon.
O enteresandı yani her an her şey olabiliyor.
Sayfiye dönüşü değil mi? Öyle bir kaza olmuş galiba.
Aynen. Bodrum'da Araba yanarken yani yanmadan 2 saniye 3 saniye önce çıktık.
İçinden zar zor çıktınız.
İşte onun için diyorum ki yani bir yaşamamız için bir süre verilmiş. O çok fazla böyle derinlere inip de o kafalara gelmemek lazım.
Derinlere inelim de orada kaybolmayalım, çıkalım yani.
Evet yani daha doğrusu negatif böyle hani ölmek istemek, işte solucanlar vesaire bölümünden bahsediyorum. Yoksa derine inip de hayatı sorgulamaktan bahsetmiyorum. Yani çok o kötücül şeyleri, o siyah, evet yani o siyah, hayır yani şey anlamında, hissiyat anlamında o çok, evet yani bizi aşağı çeken insanlarla görüşmeyelim mesela.
Solucanlar mı? Toprak altından mı korkuyorsun sen? Karanlığa gömülmeye falan, evet.
Bizi aşağı çeken duygulara çok fazla yüz çevirmeyelim yani.
Evet.
Hani diğer tarafa çevirelim. Çünkü öbür türlü çekilmez hayat ya.
Yok mu dertli arkadaşlarım?
Dertli arkadaşlarıma derman oluyorum bak gördüğün gibi.
Oluyorum ama uzatmalarına da izin vermiyorum diyorsun galiba.
Ha? Yok yani istediği yani ben de olmasın da problem. Yani istedikleri kadar dinlerim, içselleştiririm.
Tamam. Güzel. Tezer Özlü'nün 1980 yılında yayınlanan ilk romanın adı Çocukluğun Soğuk Geceleri. Soğuk bir evde büyümüş çünkü. Öyle hissetmiş en azından, orada sevgisizliği tabii metafor olarak. Sence çocukluk nasıl bir şey? Hakikaten de bir parça soğuk bir dönem mi çocukluk, yoksa güzel, eğlenceli bir şey mi?
Bence güzel ve eğlenceliydi yani sorumluluk almadığımız bir dönemdi. Hani böyle vurdulu kırdılı bir ev içinde büyümediğim için de hep böyle o güzel anılarla benim aklımda. Anneannemle mesela aram çok iyiydi. İşte onunla birlikte Bursa pazarında canlı tavukların oraya gidip alışveriş yapardık. Altın günlerine giderdim. <laughs> Sonra belli zamanlarda evde dikiş günleri olurdu. Dikiş dikilirdi. Böyle çok nostaljik bir film gibiydi benim açıkçası çocukluğum.
Ha.
Hani o güzel anılarım var.
Özlüyor musun bazen?
Özlüyorum tabii ki.
Ha.
O radyolu zamanları özlüyorum yani. Radyolu bir zaman vardı.
Vardı.
Sabahtan akşama kadar hiçbir şeyin yapılmadığı, o böyle TRT'nin işte o şeyiyle bayrağa kadar olan kısıtlı vakitte kendi kendimize bir şeyler yapar yaratırdık ve daha keyifliydik, mutluyduk yani.
Akşam radyo tiyatrosunu beklerdiği 12'ye kadar evet.
Şeyi asla reddetmiyorum hani teknolojiyi. Ama birey olarak çok dışarı çıktık yani. Hani çok fazla o mutluluğu dışarıda aradığımız için kendi seslerimizi unuttuk ya. Hani o seslerimizi unuttuğumuz için şimdi o çocuklukta da hep kendi sesimizi dinlediğimiz dönemlerde o bak gülümsüyorum yani o mutluluk oradan geliyor yani.
Hmm.
O içimdeki çocuğu hiçbir zaman kaybetmedim.
İnsan acıya alışıp acıya katlanma şeyi yükseldikçe, nasıl diyelim işte gücü bağışıklığı yükseldikçe sevgiyle hatırlıyor çocukluğunu ama normalde bir başkası gerçekten görse o kadar da sevgiyle hatırlayabilir mi emin değilim.
Bağışıklığı.
Ama kendimiz çok güzel onu bir şeye koyuyor ve yenilir yutulur hale getiriyoruz kafamızda.
Tabii ki, tabii. Aynen. Evet.
Herkes kendi tarihini çarpık çırpık yazar ya, yalan yalan.
<chuckles> Belki de. Ya vardır tabii benim de hani
Kötü şeyleri iyi hatırlar, bazen iyi şeyleri.
travmatik işte hani o baba bölümünden hani hiç görmediğim vesaire şeyler.
Baba meseleleri, evet, evet.
Orada tabii bir şey durumu oldu. Orada da şöyle yani erkeklere güvensizlik falan değil. Yani o da vardır muhakkak, hani oraya girmeyeceğim de şey oldu bende. Yani anneden de bir uzaklaşma oldu herhalde. Daha birlik oldu.
Hı.
Ay ne saçmalıyorum, bir saçmaladım şimdi siyahı görünce.
Yo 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 yo.
<chuckles> Yani hani çok araştırdım yani şimdi öyle deyince sen hani mutlu hep böyle kendi şeyimizi yanlış yazarız dedin. Acaba mutsuzluk var mıydı onun içinde dedim.
Bilerek yapmıyoruz ya.
Ha, yani mutsuzluk da
Yani katlanır hale getiriyoruz onu. Başkaları için katlanır değil, kendimiz için katlanır hale getiriyoruz.
evet ama çocukluğum mutluydu benim ya. Şimdi düşündüm yani öyle çok mutsuz bir şeyim olmadı yani.
He.
Küçük kırıklıklarım vardır belki yani içinde minik minik.
Gökyüzü, vardır olmaz mı canım?
Ha,
Ama yani genel olarak hani şiirdeki gibi hani tıpkı gökyüzü gibi şu çocukluk hiçbir yere gitmiyor der ya.
evet. <chuckles>
Peki Tezer Özlü hayatının son dönemlerinde aradığı şefkati bulmuş diyebiliriz. Son eşi İsviçreli fotoğrafçı Hans Peter Marti'ymiş. Senin hayatındaki bir benzerlik üstüne de soralım. Sen de bir yabancı ile oğlunun, Leo'nun babası Benjamin Harvey ile 6 sene evli kaldın.
Hı hı.
Başka bir kültürden bir insanla evli kalmanın zor yanları var mı? İyi yanları da vardır muhakkak ama.
Zor yanları şöyle yani hani aslında tam tersi yani hani şöyle bence senin ufkunu açan bir birliktelik oluyor.
Kültürel doku farklılıkları filan.
En azından gitmediğin yerlere gidiyorsun. Yani mesela tatil anlayışları bile farklı en azından.
Hmm,
Yani seni bambaşka bir fikirle başka bir yere götürüyor.
evet.
Ama hani anlaşamadığımız noktalar bizim o kültür farklılığından gelmedi.
Yemek saatlerini kovalamak zorunda kalmıyorsun tatil köyünde sıraya girerek filan.
Daha medeni, daha bir şey özellikle ayrıldıktan sonraki süreçte şimdi onu görüyorum.
Hmm, hmm.
Yani diyorum iyi ki Benjamin'le evlenmişim, iyi ki ondan çocuk yapmışım diyorum yani.
Biraz daha uygar mı geçiyor? Ne güzel.